Osmaniye'de sivil toplum kuruluşları Kudüs, Gazze ve İsrail'in müdahale ettiği Madleen gemisine destek amacıyla araç konvoyu düzenledi. Necmettin Erbakan Kız İmam Hatip Lisesi önünde toplanan vatandaşlar ellerinde bayraklar ve pankartlarla Millet Bahçesi'ne kadar konvoy oluşturarak ilerledi. Etkinlik Cebeli Bereket Camii bahçesinde kurulan Mescid-i Aksa maketi önünde yapılan basın açıklamasıyla sona erdi. Eğitime Destek Platformu İl Temsilcisi Bünyamin Dağ konuşmasında Gazze'de yaşananları tarihi en büyük zulümlerden biri olarak niteleyerek İsrail sadece güçten anlar, bu soykırıma karşı herkes sorumluluğunu yerine getirmeli dedi.
Tüm dünyanın gözleri önünde Gazze'de soykırım suçu işliyor. Son bilgilere göre Filistin'de büyük kısmı kadın ve çocuk olmak üzere 60 bine yakın kişi şehit oldu. 125 bine yakın kişi yaralandı ve binlerce insan ise hala enkaz altında kayıp. Ne acı ki şehit sayısı her geçen gün ve her saat artıyor. Burada vicdan sahibi herkese sesleniyoruz. Yaşanan bu soykırım karşısında herkesin üzerine düşen sorumluluğu yapması gerekiyor. Herkes bu büyük soykırıma karşı harekete geçmelidir. Herkes Gazze'deki işgalin son bulması için mücadele etmeli. Bu zulümler yaşanırken ben yapmam gerekenleri yapıyor muyum diye kendisine sormalıdır.
Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, Ehl-i Beyt'e, Ashab-ı